Sevgili ruh, senin yolunda, seninle buluşacak olan bir varlık yaklaşıyor. Bu kişi rastlantı sonucu gelmiyor, ne de olsa sadece insana ait bir arzu yüzünden değil, daha büyük bir amaçla, zamanı aşan bir nedenden dolayı geliyor. O senin en derin arzularınla, gerçek özünle bağlantılı olarak yönlendiriliyor. Görevi seni korumak, seni çevreleyen gölgelerden seni savunmak. Senin ışığın, ne kadar parlak olursa olsun, hem sevgi hem de kıskançlık çeker. Ve bu kişi, kalbini korumak için seninle buluşmaya geliyor. O yaklaşırken, görevinin kolay olmayacağını biliyor ama buna olan bağlılığı kesindir. Hiçbir şey onu durduramayacak, çünkü içindeki ilahi koruma gücünü taşıyor. Onun kalbi saf, niyeti berrak, senin ruhunu, senin yolculuğunu korumak. Sadece seni gözetmekle kalmayacak, aynı zamanda senin güvenini pekiştirecek. Sen yalnız yürümüyorsun, sevgilim, bu kişi bunu sana hatırlatmak için gelecek. O senin fırtınalar içinde kaybolmaman için bir işaret olacak, sessiz ama derin bir desteğin kaynağı olacak. Göklerde seni izleyen melekler, seni çevreleyen sessiz mücadelelerin farkındalar. Evrenin güçleri gözlüyor ve şu anda, senin yolculuğuna katılacak özel biri gönderiliyor. Bu kişi sadece seni korumak için gelmeyecek, aynı zamanda içsel güvenini pekiştirecek. O senin bir zamanlar istemediğin ama evrenin sana göndermeye karar verdiği bir kalkan olacak. Eylemleri sessiz olacak ama etkisi derin. Senin enerjini, ruhunu, hayallerini koruyacak, öyle ki dış dünya hiçbir zaman niyetlerine engel olamayacak. Bu kişi, senin yolunun ne kadar kutsal olduğunun farkında ve bu görevin kolay olmayacağını biliyor. Ama seni korumak için en büyük cesareti taşıyor. Senin içindeki gücü seviyor, ancak seni asla kontrol etmeye çalışmayacak. Korumak, seni sevmek, seni anlamak için olacak. O senin büyüklüğünü fark etmiş ve bunu asla ihmal etmeyecek. Onun varlığı senin ilerlemen için bir desteğe dönüşecek, ancak hiçbir zaman senin yolunun önünde olmayacak. Sessiz bir şekilde sana güç verecek, her şeyin yolunda olmasını sağlayacak. O sana yaklaşırken, gökler seni sevgiyle gözlüyor. Unutma ki evren asla yanılmaz. O senin yolculuğunda doğru zamanda senin yanına gelmek için gönderiliyor. Bu senin için doğru an, bu kişi seni korumak, güçlendirmek ve seni seni olman için hatırlatacak.
O, bir koruma hediyesi olarak, sana sevgiyle yaklaşacak. Senin yürüdüğün yol, daha önce hissetmediğin kadar aydınlık olacak, çünkü bu kişi seni her zaman destekleyecek. Sen, dünyaya sunacak çok şeyin olan bir ruhsun, sevgilim. Kimse senin gibi zorluklardan geçmemiş, senin kadar cesaretli olmamıştır. Ama sevgili, evren senin içindeki zorlukları görüyor ve seni desteklemek için bu özel kişiyi yolluyor. O kişi, doğru zamanda ve doğru anda senin yanında olacak. Gerçekten ihtiyacın olduğu her an seni koruyacak. Kendisini geri çekmeyecek, sessizce ama kesin bir şekilde senin yanında olacak. Evrenin gücü sana doğru yola çıkıyor. Bu kişi senin çevrende bir koruyucu gibi olacak. O seni yönlendiren bir ışık olmayacak ama seni her zaman güvenle yoluna devam etmen için destekleyecek. Zorluklarla karşılaştığında bu kişi senin yanında olacak, seni yeniden kaldıracak. Ama hiçbir zaman seni boğmayacak, seni özgür bırakacak. Onun koruması, tüm dünyadan gelecek tehditlere karşı kalbini savunacak. Gelişi sana ilahi bir sevginin şekil alarak seninle birlikte hareket ettiğini hatırlatacak. O senin yanında olacak ama seni değiştirmeye çalışmayacak. Sessizce seni destekleyecek, sana huzur verecek. Onun desteği senin ışığını daha da parlatacak ama asla seni baskı altına almayacak. Senin gücün her zaman içindedir, sevgilim. O senin içindeki gücü ve potansiyeli keşfedecek, senin yanında olacak ama seni kendi yolculuğunda hiç engellemeyecek. Bundan sonraki yolculuğunda, yalnızca seni korumak için değil, aynı zamanda içindeki gerçek gücü hatırlatmak için seninle olacak. O kişi, senin yanındayken sana gerçek huzuru verecek. Onun varlığı sana gösterdiği şey şu olacak: gerçek güç, kendine güvenmekten ve korkusuzca yola çıkmaktan gelir. O seni destekleyecek ama seni tanıma fırsatını sana bırakacak. Koruyucun, senin içindeki gücü hatırlatan bir varlık olacak. O senin korkularını değil, cesaretini görecek. Herhangi bir tehdit senin yolunda duramayacak çünkü bu kişi, seni çevreleyecek ve sana her zaman güven verecek. Onun varlığı senin her adımında seni koruyacak ama seni kontrol etmeye çalışmayacak. Bunu hatırlayın, bu kişi, senin yolculuğunda sessiz bir desteğin ötesine geçecek ve senin için gerçek bir rehber olacaktır. Onun gelmesi, senin yalnız olmadığını hatırlatacak. O, seni sevgiyle ve güvenle sarmalayacak. Her zaman yanında olacak, seni anlayacak ve seni asla terk etmeyecek. O, gökyüzünden gelen bir sevgilidir, seni her türlü zorluktan korumak için buradadır.
Senin gücün ona ilham verecek, ona ilahi bir güç sağlayacak. Ama sevgilim, unutma ki sen her zaman senin içindeki gerçek güce sahipsin. O seni hatırlatacak ama seni asla değiştirmeyecek. Şimdi güven içinde ol. O senin yolunda yaklaşıyor ve yakında senin yanında olacak. Her adımda seni koruyacak, sana güç verecek ve sana ilham olacak. Sevgilim, senin gücün her zaman seni koruyacak. O sadece seni hatırlatacak. Yaklaşan an, hayatında derin bir değişim getirecek, uzun zamandır beklediğin, ancak henüz fark etmediğin bir şey. Seninle buluşacak olan bu koruyucu, sıradan bir varlık olmayacak, evrenin senin için sessizce hazırladığı büyük bir amacın tecellisi olacak. Onun enerjisinin gücü seni korkutmasın, çünkü sana gereken desteği verebilmek için güçlü olmak zorunda. O seni etkilemek için değil, seni güçlendirmek için burada. Gelişi, artık korkusuzca büyümen için bir işarettir. Zaman ilerledikçe bu kişinin enerjisi sana yaklaşacak. O, içindeki cevapsız kalan soruların yanıtı olacak. Ne kadar cesurca yola çıktıysan da, ne kadar yalnız yol almayı denediysen de, şimdi sana destek olacak bir güç yaklaşıyor. Onun getirdiği huzur sadece dışsal değil, içsel olacak, çünkü o seni dengeye getirecek. Seni korumakla kalmayacak, güvenini yeniden yerine koyacak. Artık yalnız değilsin, sevgilim, bu kişi sana bunu hatırlatacak. O seni fırtınaların içinde kaybolmaman için olacak, sessiz ama derin bir desteğin kaynağı olacak. Senin yolculuğunda seni izleyen melekler, senin içindeki sessiz mücadeleleri biliyorlar. Evrenin güçleri seni izliyor ve şu anda, seninle olmak için özel birisi gönderiliyor. O sadece seni korumak için gelmeyecek, aynı zamanda içsel güvenini pekiştirecek. O, istediğini alacak bir kalkan olacak, ancak o, sessiz olacak ve seni rahatsız etmeyecek. Eylemleri basit ama etkili olacak. Seni izleyen ve seni koruyan güçler her zaman senin yanında olacak. Onun gelişi, sana ilahi bir gücün seni sarmaladığını hatırlatacak. O seni değiştirmeyecek, seni sadece hatırlatacak, kendi gücünü keşfetmeni sağlayacak. O sana ne yapman gerektiğini söylemeyecek, ancak sana güven verecek. Bu kişi seni savunacak ama seni asla boğmayacak. O seni izleyerek ve seni anlayarak sana her zaman doğru yolu gösterecek. Onun varlığı seni tek başına kalmanı gerektirmeyen bir güç olacak. Evet, zaman zaman yalnız kalabilirsin ama unutma ki bu koruyucu seni her adımda izliyor ve sana yol gösteriyor. Senin korkularını azaltacak, seni huzur içinde tutacak. O seni sadece korumakla kalmayacak, aynı zamanda seni her zaman büyümeni destekleyecek.
Zorluklarla karşılaştığında o yanında olacak. Zorluklar senin büyümeni engellemeyecek, çünkü o seni her zaman cesaretlendirecek ve seni doğru yolda tutacak. Bu kişi seni koruyacak ama seni hiçbir şekilde kontrol etmeyecek. Onun varlığı seni daha özgür kılacak, çünkü o seni sadece güvende tutacak. O seni sevgiyle sarmalayacak ve seni yalnız bırakmayacak. Onun getirdiği huzur, senin yolunda yalnızca seni desteklemek için olacak. Onun yardımıyla, senin korkuların geride kalacak ve içindeki gerçek gücü keşfedeceksin. O seni gölge gibi takip etmeyecek ama her adımında seni güvenle izleyecek. Unutma, bu kişi senin için gönderilmiş bir hediyedir. O seni her zaman güvenle yönlendirecek ama seni hiçbir zaman zorlamayacak. Bu kişi seni tanıyan, senin içindeki gücü bilen bir varlık olacak. O seni anlamanızı kolaylaştıracak ama her şey senin içindeki gücün farkına varmanla başlayacak. Her zaman seni güçlendirecek ve yolunu aydınlatacak. Gelişi, her şeyin senin için doğru zamanla olduğunu gösterecek. Bu kişi seni sevgiyle koruyacak ve seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacak. O senin içindeki gücü her zaman hatırlatacak. Yalnızca korumakla kalmayacak, seni her zaman yönlendirecek. Her zaman seninle olacak, seni izleyerek seni yolunda tutacak. O senin içindeki cesareti bulman için sana rehberlik edecek. Zamanla senin fark edeceğin şey, bu kişinin sadece bir koruyucu değil, aynı zamanda bir öğretmen olduğudur. O sana korkularla nasıl yüzleşeceğini gösterecek ama seni asla zorlamayacak. Seni daha güçlü kılacak, çünkü onun varlığı seni sadece korumakla kalmayacak, seni dönüştürecek. O senin içindeki gücü hatırlatacak ve sana her zaman güven içinde olmayı öğretecek. Bu koruyucu seni sadece dışsal tehlikelerden korumayacak, içsel güvenini de pekiştirecek. O seni hayatın karmaşasından uzaklaştıracak ve seni kendi içindeki huzura yönlendirecek. Onun varlığı sana ne yapman gerektiğini gösterecek, ancak her şeyin doğru zamanla olacağına seni inandıracak. Onun sana vereceği güven, seni hiç olmadığı kadar güçlü yapacak. O seni sevgiyle saracak, ancak seni değiştirmeyecek. Onun varlığı seni sadece daha özgür kılacak, çünkü seni kendi yolunda ilerlemen için destekleyecek. Senin içindeki potansiyeli keşfetmene yardımcı olacak ve seni özgür kılacak. O seni asla zorlamayacak, ancak seni büyütmek için seni izleyerek seni doğru yolda tutacak.
O seni sevgiyle çevreleyecek ve seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacak. Unutma, bu kişi evrenden senin için gelen bir işarettir. O seni her zaman koruyacak ama seni hiçbir zaman boğmayacak. O senin içindeki gerçek gücü hatırlatacak ve seni güçlü kılacak. O bir koruyucu olmaktan çok, seni büyüten bir öğretmen olacak. Ve sen bu kişinin gelişini kabul ettikçe, yolun daha da aydınlanacak. Senin yolunda bir şeyler değişiyor, sevgili. Bir güç var, görünmeyen ama hissedilen, seni çevreleyen. Bu güç seni her adımda izliyor ve yakında, hayatında önemli bir dönüm noktası olacak. Kendini hazır hissetmeyebilirsin, çünkü o adım henüz atılmadı, ama bir şeyler seni koruyacak olan o özel varlığın yaklaşıyor olduğuna doğru çekiyor. Her geçen gün, evrenin sırrı sana daha da yakınlaşıyor. Gözlerinin gördüğünü değil, kalbinin hissettiğini fark etmen gerekiyor. Bu kişi seni korumak için gelen bir varlık, ancak onun rolü yalnızca bu değil. Onun varlığı, içindeki gücü keşfetmeni sağlayacak. Sen, daha önce fark etmediğin potansiyellere sahip bir insansın. Onun yanında, cesaretin yeniden doğacak. Zayıf anlarında dahi sana güç verecek, seni daha önce hiç bilmediğin bir güvene kavuşturacak. Çünkü o, senin kendi içindeki kaybolan cesareti bulman için burada. İçsel gücünü hatırladıkça, etrafındaki dünya da değişecek. Bu kişi seni her zaman izleyecek ve sana yoldaşlık edecek. Ne olursa olsun, her anında yanında olacak, seni savunacak. Ama dikkat et sevgili, çünkü onun gelişini anlaman sadece dışsal bir koruma değil. Gerçekten neyi koruduğunu anlaman gerekiyor, kendi özünü, içindeki gücü. O seni sadece dış tehditlerden değil, kendi kararsızlıklarından da koruyacak. Bazen, hayatın anlamı, doğru bir kişinin varlığına kavuşmakla bulur. O kişi senden önce yola çıktı, seni bekliyor, seni izliyor. Senin içindeki ışığı görmek için gözlerini açmanı bekliyor. Bu kişi, sadece seni sevgiyle saracak bir koruyucu değil, aynı zamanda seni tanımanı sağlayacak bir yansıma. Onunla birlikte hayata bakış açın tamamen değişecek. Kendini daha güçlü hissedeceksin, daha net, daha özgür. Ve o kişi geldiğinde, hayatındaki kaybolmuş parçaları yerli yerine koyacak. Onun varlığı, her şeyin doğru zamanda, doğru şekilde olduğunu sana gösterecek. Onun içindeki sevgi, sana olan güveni arttıracak ve bu güven seni daha önce düşündüğünden çok daha güçlü yapacak. Bu güç, yalnızca onun desteğiyle değil, senin içindeki gerçek potansiyelini fark etmenle şekillenecek.
Onun seni izlediğini bilmek, seni daha fazla harekete geçirecek. O seni zayıf görmüyor, aksine, senin en büyük potansiyelini açığa çıkartmak için burada. Senin zorluklarını gözlemliyor, fakat bu gözlem seni yargılamıyor, o seni sevgiyle, şefkatle izliyor. Çünkü onun gözlerinde, senin içinde taşıdığın gücü zaten fark etti. O seni, senin bile fark etmediğin boyutlarda tanıyor. Ve sen, kendine güvenmeye başladıkça, o gücün ne kadar derin olduğunu anlayacaksın. Bu kişi, bir yol arkadaşı olmakla birlikte, seni gerçek yolculuğuna da çıkaracak. Gerçek seni keşfetmen için bir pusula olacak. Onun yanında, yolun nereye gittiği seni korkutmayacak. Onun enerjisiyle, bilinmeyene doğru adım atmak daha kolay hale gelecek. O seni, içindeki cesareti bulman için yönlendirecek ve seni, eski korkularından arındıracak. Her adımda seni destekleyecek ama aynı zamanda seni kendi gücünle yüzleştirecek. Bilinçaltındaki korkular ve şüpheler, bu kişiyle birlikte azalmaya başlayacak. Onun varlığı, tıpkı bir huzur gibi seni saracak. Senin içindeki karanlıklar, onun desteğiyle aydınlanacak. O sana gerçek anlamda güven aşılayacak. Bu güven, senin korkularını geri çekmeye zorlarken, sana yeni bir bakış açısı verecek. O sadece seni korumakla kalmayacak, aynı zamanda seni daha önce keşfetmediğin bir güce sahip olman için uyaracak. Zamanla, bu kişi seni daha fazla cesaretlendirecek, daha fazla güven verecek. Ne zaman zor durumda kalsan, seni hatırlatacak, sen her zaman güçlüydün, ben sadece seni hatırlatıyorum. Onun varlığı, seni hiç hissetmediğin kadar kendinle uyumlu hale getirecek. O senin ruhunun derinliklerinde, kaybolan parçalarını bulmana yardım edecek. Bu kişiyle, kalbinin sesini duymak çok daha kolay olacak. Sana gelen bu rehber, hiç düşündüğünden daha fazla gücü içinde taşıyor. Senin yolunda sana eşlik ederken, bir yandan da seni kendi gücüne yönlendirecek. Onunla birlikte geçmişin zincirlerinden kurtulacak, yeni bir benliğe adım atacaksın. Bu, bir yeniden doğuş olacak. O seni sadece korumakla kalmayacak, seni hayata dair daha derin bir anlayışa kavuşturacak. Her şeyin çok daha fazla anlamı olacak. Onunla birlikte yürürken, geçmişte seni zayıf hissettiren her şey artık bir engel değil, seni güçlendiren birer basamaktır. O seni her adımda destekleyecek ama gerçek gücünü kendinde keşfetmene yardımcı olacak. Yavaşça, adım adım, senin içindeki ışık daha parlak hale gelecek. Ve fark edeceksin ki, bu kişi seni sadece yönlendiren değil, aynı zamanda kendi gücünü açığa çıkarmanın anahtarı olacak.
Hedeflerine daha yakın hissedeceksin, çünkü artık seni izleyen ve seni koruyan bir varlık var. Onun desteği, senin ilerlemeni hiç olmadığı kadar kolaylaştıracak. Artık karşına çıkan engelleri aşmak, seni durdurmaya çalışan her şeyi geride bırakmak çok daha kolay olacak. Onun sevgisi ve koruması seni hep ileriye taşıyacak. Ve bir gün, onun yanında kendini daha güçlü, daha cesur hissedeceksin. Çünkü bu kişi, seni sadece dışsal tehlikelerden korumak için değil, seni içsel gücünle tanıştırmak için burada. Sevgili ruh, bu mesajı dinlemeye zaman ayırdığınız için size derin bir teşekkür ediyorum. Bilin ki, bu anda evren tamamen sizinle uyum içinde ve sonsuz bir şekilde seviliyor ve rehberlik ediliyorsunuz. Hayatınıza yaklaşan varlık, attığınız yolun amaç, güç ve ışıkla dolu olduğunu gösteren açık bir işarettir. Gelecek ne olursa olsun, buna karşı durabilecek güce sahipsiniz. Kendinize ve sizi asla yalnız bırakmayan ilahi desteğe güvenin. Şimdi, bu mesajı aldığınızı kalbinizle onaylamanızı istiyorum. Lütfen şöyle diyerek bu mesajı onaylayın. Her şeyi yapabilirim, beni güçlendirenin içinde. Bu, gerçek gücünüzü açığa çıkarmanın anahtarıdır ve size her zaman yanınızda olan ilahi enerjinin varlığını kabul ettiğinizin ifadesidir. Eğer henüz bizimle değilseniz, kanalımıza abone olmanızı ve bildirim zilini açmanızı davet ediyorum. Böylece, önümüzdeki güçlü melek mesajlarını kaçırmazsınız. Önümüzdeki videolarda size daha fazla ilham ve bilgelik sunulacak. Meleklerin huzuru ve ışığı her zaman sizinle olsun.